Günaydın asker. Dikkat! Şarj dinamo bölüğü. Sağ baştan say. Klima motoru, eğitim taburu. Hurda bölüğü. Bundan sonra istirahat et. Tüfeğe düzgün tut, tüfeğe, tüfeğe. Radyatör fanı bölüğü. Soğutma işlemine başla. Bugünkü konumuz yaz günü rampa çıkarken fanı nasıl kapatır araba? Müşteri nasıl rezil olur? Sat komandosu bölüğü. Suya gir. Su açılmadı lan. Evet, burada askerlerimiz yoğun şartlar altında suyun altında kalabilme kabiliyetini gösteriyor. Marş dinamosu bölüğü. İstikamet. Tek topaç. Marş! Allah! Allah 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 Allah! Marş! Marş! Hücum! Sol! Dikkat!